Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Benim bugünkü menümde sulu köfte var. İçine patates de koyacağım, yakışıyor çünkü. Köfte ve patates ayrılmaz ikili oldular artık, bildiğiniz gibi kızartmasında, fırın yemeğinde, tencere yemeğinde şahane eşlik ediyorlar birbirlerine. Şimdi gelelim malzemelerimize. Köftesi için 300 gram kıyma, 1 yumurta, yarım çay bardağı ince bulgur, kısırlık bulgur diyoruz. 1 adet soğan rendesi. İsterseniz isteğinize göre 2 diş sarımsak da rendeleyebilirsiniz. Ben rendeledim. Tuz, karabiber, pul biber. Bir de ben çok az maydanoz kıydım. İsterseniz koyabilirsiniz, istemezseniz koymayabilirsiniz maydanozu. Köftemizi yaptıktan sonra yuvarlama aşamasında tepsime sermek için 1 yemek kaşığı tepeleme un kullanacağım. Ve pişirme aşamasında da 5 yemek kaşığı zeytinyağı, dileğinize göre tereyağı da ekleyebilirsiniz içine. 1 yemek kaşığı salça. Benim salçam biraz özlü olduğu için 1 yemek kaşığı yetiyor bana. Ama siz salçanızın rengine göre salçanızın miktarını artırıp azaltabilirsiniz. Yine 1 adet orta boy patates ve tuz. Patatesi seviyorum ama içerisinde çok fazla olmasını istemiyorum. Ben sadece patatesin yemeğime bir lezzet katması için koyacağım. Bu yüzden bir tane orta boy patates benim için yeterli olmakta. Hemen köftemi yoğurarak başlıyorum. Kıymamın içerisine yumurtamı, soğan ve sarımsak rendemi, ince bulgurumu, maydanozumu ve tuz, karabiber, pul biber üçlüsünü alıyorum. Hemen yoğurmaya başlıyorum. Köftemizi ne kadar çok yoğurursak dağılmasını da o oranda engellemiş oluruz. İçerisinde yumurta ve kısırlık bulgur koyduğum için benim köftem şimdiye kadar hiç dağılmadı. Hep bu tarifle yapıyorum. İnşallah bugün de dağılmayacak. Göreceksiniz. Evet, artık köftemi yoğurdum. Yaklaşık yarım saat kadar dolaba göndereceğim dinlenmesi için. Ama aceleniz varsa hemen de yapabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı olmuyor.
İsterseniz köftenizi malzemelerini artırarak kıymasını daha fazla yapıp buzluğunuzda uzun süre saklayabilirsiniz. Yoğurduğum köftemi bir müddet dinlendirdim. Artık yuvarlama aşamasına geçiyorum. Borcamımın altına 1 yemek kaşığı unumu güzelce her tarafına yaydım. Yuvarladığım köftelerimi onun üzerine alacağım. Şu şekilde küçük küçük minik minik parçalar alıp avucumuzun içerisinde köftemizi toparlıyorum. Ve unladığım tepsime gördüğünüz gibi bırakıyorum. Küçüklüğünü büyüklüğünü ayarlamak sizin zevkinize kalmış. Ben çok büyük sevmiyorum ama orta boy olursa yeterli geliyor. Bir kaşıkta en az 3-4 tane köfte olmasını seviyorum ben. İsterseniz ara ara köftenizi yuvarlarken elinizi de ıslatabilirsiniz köftenizin yapışmaması için. Köftelerimi yuvarladım. Şu şekilde tepsimin içerisinde her tarafının unlanması için biraz savuruyorum sağa sola doğru.
Hazırlık aşamam bittiğine göre artık pişirmeye geçebilirim. Tencereme zeytinyağımı aldım. Dediğim gibi tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı kadar. Onun da lezzetini katmak için salçamı ekliyorum. Salçamı biraz kavuracağım. Kavrulan salçamın içine küçük küçük küp küp doğradığım bir adet patatesimi aldım. Biraz da patatesimle kavuracağım. Arkasından sıcak suyumu ekleyeceğim hemen. Patateslerim kavruldu. Şu şekilde yaklaşık 2 çay kaşığı kadar tuz ekledim. Ve artık kaynayan suyumu patateslerimin üzerine alıyorum. Yaklaşık 1,5 litre kadar kaynamış su kullandım. Şimdi tenceremin ağzını kapatıyorum ve yemeğim kaynayana kadar yaklaşık bir 5-6 dakika patateslerimi haşlayacağım. Köftelerimi daha sonra ilave edeceğim içine. Artık yavaş yavaş köftelerimi haşlanmaya başlayan patatesimin üzerine alıyorum. Tepsimin dibindeki unlar yemeğime geçmesin diye bu şekilde kaşıkla koyuyorum ben. Köftelerimin hepsini ekledim. Gördüğünüz gibi şu an için kullandığım suyum da yeterli. 1,5 litre kadar su kullanmıştım, kaynamış su. Artık bu şekilde pişmeye devam edecek. Köftem yaklaşık 20 dakikadır ocakta, hemen kontrol ediyorum. Bakın suyu halen var. Gördüğünüz gibi köftelerim tane tane, patateslerim artık oldu. Bir 5 dakika falan daha pişireceğim. Hemen altını kapatacağım. Gördüğünüz gibi hiç dağılma yok. Köftelerim yarım saattir ocakta. Bence artık pişmiştir. Patatesleri de dağılmadan hemen ocağımın altını kapatıyorum.
Köftemiz artık hazır. Rahmetli anneannemden bana kalan yadigarları kullandım bugün sunum için. Nur içerisinde yatsın. Gördüğünüz gibi köftelerimiz hiç dağılmadı. Ben yanında pirinç pilavı, cacık ve yeşil soğanla yiyeceğim inşallah. Yapıp deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, bir sonraki videolarımdan ve yeni tariflerimden haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın.